俺は、モンキー・D・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Luffy tam şu an geldi. New data dedi. Yüklenmeye hazır dedi. Bende bir özellik var. Değişik bir özellik. Mesela hiç saat kurmam, bir şey yapmam. Umurumda da olmaz. Ama tam kalkmam gereken saatten 5 dakika 10 dakika önce kalkarım. Bir şey olacağı zaman. Mesela Luffy gelecek ya 8'de. Beynime kodlanmış. 8'e 10 kala uyandım. Geç abi geç. İzledik bunları zaten. Server diyor çöktü diyor amına koyayım diyor. Bir yemin ediyorum böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Yapma şimdi be. Dur, alakası yok ama mobil veriyi de açalım. Oo. Direkt 10 numara böyle 50 elmas falan her gün vermeleri. Bunu hiç yapmazlar. Hadi be. Ana ödül olarak Bounce Man şey de veriyor bak. Bu support için çok iyi. Oo, madalyalar. Bak Reduce Damage. Bununla şeyi birleştirirsin. Onigashima Luffy'yi. Onda %5. Kritik vuruşlar %3. Bilmiyorum, bunlar çok hoşuma gitmedi. Şunu kullanırsın ama. %3 de olsa. Sonuçta maksat kombinasyon. Yeter bak, ağzının ortasına bir tane vururum. Seni kaldırır atarım 1.50 bak, beni deli etme. Dur o şu pulu alalım. Ama ağzımızın tadını sıçacaklar illa ya. Bunu tahmin edemiyor musunuz ya? Ben daha girmeden tahmin ettim ya. Bunlar ne ödülü oğlum böyle? Bunları ben mi aldım? Allah Allah. Neyse al hepsini ya, al. Alabildiğini al. Türklerdeki azmin farkında değiller ya. 10 numara. Her bilette bunları açacağız herhalde. Lan keşke bakaydım bu bilet başka bir şey kullanılıyor musun? Ana bak bu Luffy de fullense var ya. Bu Luffy'lerin ikisi de fullense acayip bir şey olur. En iyi Luffy supportları çünkü. Az daha diyordum ki buysa sıçtık diyordum. O değil. Çünkü orada Luffy veriyor demiyordu. Tamam, Luffy garantili abi. Merak ettiğim oydu.
Ama pahalı olacak gibi. 800 puan kasmamız gerekiyor. He, sonuncusu 40 elmas olmasına rağmen o da 10 puan diyor. Yani hepsi 10 puan. 10, 20, 30, 40, 50 puan veriyor tekte. Yani bir kez full dediğinde 100, 200, 240 elmas 50 puan. Hadi o 40'ı boş ver, onu 50'den say. 250, 250'ye 50. 5'te biri desek 8 kere 5. Oha. Gerçi 10-10'da düşecek oradan. Neyse. Çok pahalı. Buradan bir de ne çıkarsak kar biliyor musunuz? Şu an hesap 0 ya. Sub Scout'una bastım gerçi de. Bazı yeşiller fullenmedi. Bir de gözümüzden kaçmasın. Aa bir dakika, Scout puanı zaten okey değil mi oradan? Değil mi? Önce o Scout puanının parasıyla ne alınıyor ona bakalım. Akainu'yu alalım sonra. Ha, frag mrag alınıyor. Tamam. Scout'u atmazsak kendimizi burada bizi çok zorlayacak. Tamam, ikinci eksimizi aldık ama Luffy çok pahalı olduğu için üçüncüsü zor olacak gibi. Burayı ben hızlandırmış olurum muhtemelen çünkü Akainu'yu açmak istemiyorum. Şimdi Luffy'ye gelelim abi. Gelelim ana menüye. Altın altın altın. Bir Snake Man. Anam, ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Nasıl girdin oraya sen kuzum? Anam. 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 100 elmasa Luffy. Anam, Akainu açmasam <laughs> ama Akainu açmasak belki bu olmayacak.
100 elmas. Alo. Moşi moş. Alo. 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 Aşkım susma. Şimdi puan kasamadık ama ya. Trade'den bir şeyler alamayacağız bak, üzüldüm. Alo. Alo. Çok talihsizlik yani. Şimdi bu kadar erken gelirse ben şimdi bu puanla ne alacağım? Baksana. En azından şunu alaydık. %24. 40 puan da çok be. Bir sayfadan 5 puan verse abi. 200, 250 elmas de. Anasının 2500 puan mı ver? 2500 elmas mı basacağım ben bunu almak için? Sik. Tamam o zaman biz 15 elmasımızı alalım. Bir de bak 15 elması da geri veriyor. Al diyor abi diyor. 100 elmas bastın ama diyor 85 elması almış ol diyor. Harbi lan. Hayatımızın vurgununu yaptık. Shanks'ı erken aldık bak. Akainu bir tek biraz yavşaklık yaptı olsun. Üzülemiyorum bile ona şu an. Neredesin? Order received. Akainu biraz yavşaklık yaptı olsun. 3 X aldık. 3700 elmasımız var. Solo boş, fresh. Şimdi abi gir. Ben bir manyak olduğumu biliyorsun. Oyun bayağı yavaş bak. Benimle alakası yok. Dur hatta. Wi-Fi'yi komple kapattım. Bu da beni bekliyor oyundan atayım da rahatlayayım diye. Oyun da beni atmaya çalışıyor sabahtan beri. Bak şimdi. No reason, no düşünce, no something. Just take it bro. <laughs> 1003 buranın hepsini bastım. Hayvan gibi. Yaralı bir hayvan gibiyim adeta. Ver. Bak kaç level oldu? 95 level oldu. 10 numara. Buna şimdi kendi madalyasına da bakalım. Bu yeni etkinlik madalyası güzel. Defender sonuçta. Normal Onigashima Luffy madalyası, etkinlik madalyası, bir de bunun kendi madalyası Defender'la alakalıysa 10 numara olur.
Etkinlik madalyasını da koyduğumuzda 10 numara olacak. Bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.